Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün e, Discord'da bir şöyle bakalım istedim. Yok, olay devam ediyor arkadaşlar. Burada Kosek diyor ki iyi bro, sen parasını ben bir K attım, ondan sonra bir K daha senin işin var deyip yetsin diye bir K daha bir K attım, sen fazlasını istedin, ben de bunu anlamıyorum işte. Demek ki gerçek kumar oynadan Emir haklı bu olayda. Hakkım aram deyip de durma, sanki hakkın var. Yüz adalyum atabilir misin isim var dedin, yalan söylüyor zaten. Şu anda para at dedin ya, dedin yani. Gerçekten burada yalan söyleyen birisi varsa o da sensin bro. Sen sordum istiyorum diye iki kişi kasabadan artırmak için uğraşıyorsunuz. Aynen kanka, ben o kasabada bile değilim, ne yapayım seni. İyi de bir K attım. Hala fazlasını istiyorum, bu kadar mı yüzsüzsün? Bir K, bir K kazma falan alırsın zaten, bir K daha istiyorum. Tabi kumar da yeniliyor, sürekli param bitiyor, geliyorum para istiyorum. Yalnız sen daha ister misin dedin. Burada da reklam var, geç bunu. İyi, ben ilk başta sana inanmıştım ama gerçekten yalancısın. Dün ister, daha ister misin demedim, başka bir şey lazım olursa yaz dedim. KoFiHoo videoları videoları Discord'dan duyur atsana. Olabilir, şurada kanal duyuru var ya. Tamam, aynı şey lazım mı dedim, ben de evet dedim. bir K dedim, Allah çarpsın kumar oynamadım. O zaman neden bir K atsaydım beş K olacaktım diyor. Kumar oynadım belli. Anlamıyor işte. bir K attım, ikinci bir K istiyor. İşim var diyor. Bir de neye işin olabilir ki? O senin uydurman. Bana yazdıkların çelişiyor. Ama olayın olduğu gün küfür ettiğimi uyduruyor. Lav kazdığımı söylüyor. Trap falan kiminki çelişiyor. Olayın olduğu gün sen önce de sen bana yaktın. Kanıt alsam nasıl mosmor olacaktın? Kanıtım var demiştin, atmıyorsun. Ya bunları on ikide konuşmuşlar da biz zaten Emir'le birlikte on ikiden önce bulmadık mı kanıtı ya, neyse. Olayın olduğu günün öncesi ben aktif değilim. KoFiHoo'nun olduğu gün vardım falan filan. Tehdit. O yazdığın tehdit KoFiHoo istersen sor. Özelini atıyorum sadece bir tek elmasa bir tek kazma aldım. Bir dakika. Özelden gönderilmiyor yazıyor. Ben barışalım diyorum. Belli ki belli ki bir yanlış anlaşılma var. Sen de daha dün kazma vardı. Geç zaten o nasıl açıklayacaksın, tabii yanında değildi. Lan Kozek bir kağıtta onun aldım. YouTube'dan da yalan yazdın, yalan söylüyorsun. Daha dün elinde kazma demir. Ha ha ha. Dün YouTube özel, daha dün YouTube'dan YouTube sana özelden küfür ediyormuşum. D C öyle yazmışsın ama sen onu sen yaptın. Lan kendi yaptığını anlatma falan. Geç geç geç. Bu evet. İkiniz anlamıyorsunuz, oyununuzda birbirinize laf falan atmayın. Barışalım diyorum, uzatıyor. Evet.
Bunu sen yazdın, alabilsem atacağım. Küçük komşuyuz. Yaşın kaç doğru söyle. Bir kere Instagram var zaten, buraya yazmak olmuyor ne demek. Aşırı çocukça, en fazla on bir on iki yaşındasındır. Hani love olayı bitti ama... Ya bu arada bir dakika bakıyorum, ben okuyorum şu an, siz de okuyun. Tamam bitti. Evet arkadaşlar, şimdi burada ben aslında suçluyu buldum. RealQuaresma peki neden? Arkadaşlar S S var, bir dakika hemen çık göstereceğim. Evet arkadaşlar, ekran yakalama dün gece gördüm. Dark bana hatta dedi ki birisi bana iftira atmış. Bir dakika size gözükmüyor. Demiş ki Dark bana iftira attı falan dedi. Şey Dark dedi ki bana e, bunlar yalan, yan hesap açıp atmıştır herhalde Quaresma dedi. Baktım. Burada diyor ki KoFiHoo bundan dört gün önce Dark bana trap yaptı. Madendeydim. T P attı. Kabul etmedim. Map'ten baktım dedi. Yanıma geldi. Lavla yaktı beni. Bir sorun yok diyorlar. Adam haklı diyorsun. Fakat bakacak olursanız Filiz Özdemir yazıyor. Ve bakacak olursanız bu da Özdemir. Taha Berk Özdemir. Yani burada RealQuaresma bu hesaptan yazmış olabilir ki burada Filiz Özdemir yazdığına göre akrabası, hatta annesi olabilir. Pat. Şimdi ben ona mesaj attım. Dedim ki efendim. Diyeceğim ki Dark sana trap mi yaptı? Ee, sen bir dakika şimdi evet dedi ya, sen Dark'a trap yaptın mı? Diyeceğim. Şu bir şey yazıyordu ya, o yüzden. Onu bekliyorum. Sen Dark'a trap yaptın mı? Dark'ı boş yere iftira attın mı? Boş yere değil, Dark'a direkt söyleyeceğim. Dark'a iftira iftira attın mı? Cevap geldi. Hayır, yemin ederim. Emin misin diyeceğim.
Çünkü az önce dün, yani dün diyorum ya, ön, videonun başında size gösterdiğim şey biliyorsunuz. Dün attığım, demek ki dün atmadı. Ee, bari gerçeği söyle. Gerçeği söyle diyeceğim. Şunu kapat ya. Bakın yazıyor yazıyor. Ee, Dark'ta yemin etmişti. Neyse. Bende şöyle bir şey var. İki gün önce gece bir baktım yorum gelmiş. Fakat yorum mu e, yorum Dark'ın trap yaptığını söylüyor. Ondan sonraki gün sabah baktığımda yoktu. Büyük ihtimal gece silindi. Kim? Kim abi demiş. Onu da sen diyeceğim. Hatta bir dakika tekrar bir bakayım kim atmış diye. Şuradan. Ben de bu hesap açık olmasın.
Kanalın en sevilen ve
Lan. Filiz Özdemir. Ee, nasıl desem? Şöyle. Şöyle. Dark bana dedi ki dedi dedi ki iftira atmış yan hesaptan. Ee, ben de baktım. Hesap kurulmuş. Fakat bu önemli değil ben. Ee, Dark eğer sana burada ya sen ya Dark iftira atıyor. Ee, buraya ya sen ya Dark. Dark iftira atsaydı bana daha ayrın e, iftira atmış olabilirdi.
Fakat Dark eğer mantıklı ve iyi bir iftira atsaydı, eğer Dark mantıklı ve iyi bir iftira atsaydı ne olacaktı? Lan Allah! Neyse bir dakika daha bekleyeyim. Eğer Dark mantıklı ve iftira ya da geldim şimdi. Dark eğer mantıklı ve iyi bir iftira atsaydı ki eğer yalan söylüyorsa çok iyi bir yalan uydurmuş. O zaman bunda da yine bana, bana derdi ki Real atmış yalanı. Çünkü hesabın ismi çok <laughs> garip. Hesabın ismi Filiz Özdemir. Özdemir yanlış yazdık. Senin soyadınla aynı. Akrabanın hesabından atmış olamaz mısın? Tamam işte e, ne diyeceğim? Dark bana bunu söylerken sadece yorum olduğunu söyledi. Ben bakınca dedim ki Real ile soyadı aynı. O ise hiç fark etmedim dedi. Ayrıca kimdi onun ismi? Q, Q, Q vardı son Kosek yani Kosek. Ee, Kosek K D Kosek'ten de para istemişsin. Gerçekten yalan söylediysen söyle. Abi iki, birinizin hatasını kabullenmesi benim de diyeceğim ki bir daha yaparsan kasabadan atarım yapmıyor. Abi ikisi de hatasını kabullenmiyor ki. Neyse Dark'la barış bir daha da yapma diyeceğim. Abi keşke kabullenseydim bu arada ya. Büyük ihtimal çünkü yani, yani tabii şey de olabilir. Adamın biri tamam mı deli ya deli değil böyle işsiz diyeyim. Bakıyor Taha Berke Özdemir RealQuaresma demiş. Hemen RealQuaresma dramasını görünce hemen abi gidiyor bir tane hesap açıyor.
İşte o kadar iyi bir Dark'ın o kadar iyi yalan söyleyeceğini sanmıyorum. Ayrıyetten fark edecek olursanız ben yine size gösterebilirim, göstermeyebilirim. Dark'ın isminin soyunda da bazı rastgele şeyler var, bunda da. Yani ama bunu işte göremiyoruz ki, öyle bir sorunumuz var bizim. Filiz Özdemir hesabı. Koseke ne diyorsun? Tamam, ikna oldum. Bir oktum, oldum sayılır. Yani kararsızım. Ya da neyse işte ya. Koseke ne diyorsun diyeceğim. Tamam hadi Dark uydurmuş. Koseke ne alaka? O bana para attı. Ben de ahtan malzeme aldım. Kumardaydım dedi. Ben de hayır ne aldım? Fotoğrafı bile var. Tamam neyse. Ee, bir daha sakın yapma. Medyaya atlayacağım. Medya. Buraya atabilirsin. Neyse arkadaşlar, sonuç olaraktan ne yapacağım? RealQuaresma bu videoyu izleyecektir büyük ihtimal. Hemen olayı anlatayım. Yani şey ne yapacağımı anlatayım. RealQuaresma eğer bir de aynı şeyi yaparsa atacağım. RealQuaresma'nın nereden yaptığını düşünüyorum ama emin değilim tabii ki. Ama yüzde doksan falan, yüzde doksan beş hatta. Ee, şunu net bir şekilde söylüyorum. O da RealQuaresma bir daha yaparsan seni kasabadan atacağım. Bu kadar. Ee, onun dışında yalan söylemek kötü bir şey. İkiniz de yemin ediyorsunuz. İkinizden bir tanesi çok büyük yanlış yapıyor. Yalan söylemek iyi bir şey değildir arkadaşlar. Ya ben eskiden psikolojim zaten bozuktu. Onu bahsetmek istemiyorum. Yalan söylemeyeceğim diye her cümlemin sonuna sanırım getiriyordum. Sonra garip bir mevzu oluyordu. Neyse. Neyse seni kasabadan atmıyorum ama bir daha böyle bir şey duymak istemiyorum. Sadece kafası yalana çalışıyor. Hatırlarsan kasabaya ilk seni aldığımda ee, ama atılmasan bile itibarın kayboldu demek zorunda şaşırdım. Üç gündür tarlaya bile gidemiyorum. İtibarım.
Bence sen yaptın. Hala ama neyse. İtiraf etseydin keşke diyeceğim. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi çok uzadı. RealQuaresma'nın hala yaptığını düşünüyorum. Ama yüzde yüz kesin emin olamasam da RealQuaresma bence. Yani birisini atmak sana farz kılın. Ya tövbe, ne diyorum ben ya. Birisini atmak zorunda kalsaydım RealQuaresma'yı atardım. Ee, çünkü Dark'ın bu kadar iyi yalan söyleyip Kosak'e rüşvet vermesi falan lazım, anladın mı? Kos, bakın ihtimaller şu. RealQuaresma'nın şey olmaz yani, o kadar az ihtimal ki olay basit. Bir insan o kadar iyi yalan uyduramaz. Yani uyduracaksa uzun süre düşünmesi gerekir. Bunlar hepsi bir günde yaşanmış şeyler. Her cümlenin, her kelimenin önemli olması lazım gibi gibi. Hala lafımın arkasındayım diyorsun ya, bilmiyorum. <laughs> Yani oyuna gireceğim demiş. Neyse arkadaşlar, siz görüşürüz. Bay bay.